iki bin yirmi üç yılında yapılan tüzük tadilatını yeterli bulmuyorum. Ben değişime ve yenilikçiliğe inanan bir insanım. Fenerbahçe'nin başarılı olması için sürekli aynı sistemle, aynı kişilerle devam etmesinin doğru olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla Fenerbahçe'de kesinlikle bizim ardışık iki dönem ve azami üç dönem kuralını getirmemiz lazım. Hiçbir başkan ve yönetim kurulu üyesi ard arda iki dönemden sonra aday olmamalı. Toplamda da üç dönemden fazla başkanlık ve yönetim kurulu üyeliği yapmamalı. Fenerbahçe'de taze kana, yeni fikirlere, değişime ihtiyaç var. Mümkünse başkanların iki dönemden fazla kalmaması lazım. Ama olağanüstü durumlarda sonradan tekrar gelip bir tek dönem daha yapabilme hakkı olabilir diye düşünüyorum. Tüzük tadilatının doğru şekilde yeniden yapılması gerektiğini düşünüyorum. Fenerbahçe'de genel sekreterin seçilmiş olmasını ben doğru bulmuyorum. Genel sekreter pozisyonunun profesyonelleşmesi gerektiği kanaatindeyim. Ne demek istiyorum? Başkanlar değişmeli, yönetim kurulları değişmeli ama kurumsal hafıza ve genel sekreter orada profesyonel şekilde devam etmeli. Son kırk yılı ben konuşuyorum. Bakın sakın kesinlikle yedi yılı falan konuşmuyorum. Ben son kırk yılı konuşuyorum. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün üç beş kişinin aldığı kararı koca bir yönetim kuruluna dikte etmesinden kurtulması lazım. Yönetim kurulları daha aktif olmalı. Yönetim kurulları komitelere bölünmeli. Sadece birkaç kişinin kapalı kapı ardında yönetim kurulu toplantısı öncesinde aldığı kararları dönüp yönetim kuruluna dikte etmesiyle, yani çok küçük azınlıkların yönettiği koca bir organizasyonla bir başarıya ulaşamayız. Bizim bir şekilde burada ortak aklı, maksimum insandan maksimum faydayı sağlamayı tesis etmemiz lazım. Altyapı ve scouting faaliyetleri çok önemli. Eğer biz altyapı ve scouting faaliyetine yeteri kadar önem vermezsek o zaman gelirlerimizi arttıramayız, giderlerimizi azaltamayız, Avrupa'daki büyük futbol ekonomisinde rekabetçi olamayız. Bizim de Fenerbahçe Spor Kulübü olarak scouting faaliyeti ve altyapıdan birlikte getirdiğimiz sporcu sayımız toplam satışını yaptığımız veya sahaya getirdiğimiz oyuncuların yüzde yirmi beşini oluşturmalı. Aksi halde bu sürdürülebilir bir futbol ekonomisi olmaz. Avrupa'daki rol modellere bakmamız lazım. Burada büyük futbol ekonomileri içerisindeki başarılı kulüplerin ve özellikle sürdürülebilir başarı elde etmiş olan kulüplerin futbol aklını doğru kurduğunu, sahaya getirdikleri veya satışını yaptıkları sporcuların en az dörtte birini scouting veya altyapı faaliyetinden elde ettiğini görürsünüz. Bizim de bunu sağlamamız lazım.